Hoş geldiniz. Bugünkü konumuz Point Blank'tir.
Evet.
Oyunu tanıtacağım ben kısaca. Sonra Osman Bey'e geçeceğiz. Onun bana soruları var. Arkadaşlar sol tuşla zoom açarsınız. Tabii bu zoom bütün silahlarda olmaz. İkinci iki el tabancası, 3 bıçaktır. 4 bomba, 5 sis, 6 da C5'tir bomba kurmak için. Bombayı imha etmek için E'ye basarsınız. Oyun güzeldir. Dünyanın en iyi FPS oyunlarından biridir. Online bir oyundur. Kendi aralarınızda atabilirsiniz. Klan maçı vardır. Klan maçları güzeldir. TS diye bir konuşma yeri vardır. Oradan da
Bunu da herkes bilir yani.
iletişim var. Şimdi de Osman Bey'in bana soracağı soruları var.
Evet Batuhan. Şimdi
Evet.
biz bu oyunda diyelim ki ben biraz daha yeniyim bildiğin gibi. Hani bir şeyim yani yeniyim her neyse. Biz bu oyunda öyle kendimize oda açma nasıl oluyor sen anlat.
Arkadaşlar şimdi nasıl desem, lobiye gelirsiniz, herhangi bir sunucuya girersiniz. Orada köşede güncelleme vardır, giriş vardır, sunucu seç vardır. O güncellemenin yanında ev ve artı gibi bir şey vardır. O oda kurdur. Arkadaşlar şimdi Osman Bey'in sorularını alacağım ama telefon çalıyor, bir dakika.
Evet beyler, ben devam edeyim, sessiz kalmayalım. Şimdi ben Batuhan'a sorular soracağım. Sonra devam edeceğiz. Ama şu anda oyuna girmekte biraz zorlanıyorum çünkü güncelleme yapılıyor. Odalarda herkes, çoğu kişi oynadığı için dolu. Şu an tüm odalar dolmuş bulunmakta. Benim de yani girmem zor yani. Bu orospu çocuklara çıksın bir tanesi bari. Hadi amına ha. Amına kodum çıktı.
Arkadaşlar oyunda şimdi geldim. Oyunda bayağı bir hile vardır. Hileci kişiler vardır. Bu hile bir kere fixlendi ama bunu hileyi kuran kişi Nasıl desem kendini geliştirmiş.
Bekleyin bir de ben bir şey diyeceğim. Şimdi mesela şey de oluyor.
Osman
Hani böyle şimdi arkadaşınızı ekleyebiliyorsunuz. Bu da bir şey. Güzel bir şey bu. Point Blank'te bir de şey var. Arkadaşınızı eklediğiniz zaman hani onun o hangi hani böyle bir savaşta diyelim, onun yanına gidebiliyorsunuz yani.
özel mesaj atabilirsiniz.
İletişimden çık tıklıyorsun üstüne. Yanında böyle şey var. Yanına gite tıklıyorsunuz. Oradan mesela girebiliyorsunuz. Şu anda ben arkadaşımın yanına gideceğim. Şu anda yanına gidiyorum. Gittim bile. Şu an bir maçtayız. Hani maça girmek için hazır tuşu var. Hazır tuşuna bastığınız zaman şey oluyor. Hazır oluyorsunuz.
Hazırladığınız oda başkanı odaya.
Oda başkanı da az dur bir. Oda başkanı da hani oyunu başlata tıkladığı an hani oyuna başlıyorsunuz.
Bak ben mesela arkadaşıma özel atayım. Bak özel atıyorum.
Yani her türlü hani mesaj atabiliyorsunuz yani.
Bak o şu özeli oku, ben yarım saate gelirim. Arkadaşlar videomuz bu kadardır. Bir dahaki seferleri nasıl desem video açacağız. Fotoğraf filan.
Evet, bir dahakine Point Blank videosu bile atabiliriz.
Abone olmayı unutmayın.
Yani iyi günler, iyi yayınlar, abone olmayı unutmayın.
Hadi iyi seyirler.